Adına İslimiye sokaklarındayız. Hazreti Fatma ile ilgili bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Bakalım halkımız Hazreti Fatma'yı ne kadar tanıyor ve ne kadar tanımıyor. Merhaba hanımefendi, biraz vaktinizi alabilir miyim?
Evet, buyurun.
Hazreti Fatma'yı tanıyor musunuz?
Aa, tabii canım, tanımam mı? Peygamberimizin en sevdiği kızı.
Peki ondan örnek aldığınız davranışlar var mı?
Olmaz mı?
Mesela?
Hmm, mesela gözüme sürme çekmeden sokağa çıkmam. Fatma anamız da çekermiş, hem de çok sevapmış. Bir de duydum bu aralar göze şifaymış.
Benim bildiğim Hazreti Fatma sürmeyi sokakta sürmezmiş. Ama ee, neyse, başka neler söyleyebilirsiniz?
E ayrıca Fatma anamız eşine gerdanlık aldırmış. Boyuna da pek çok yakışmış. Ben de evlenirken kocamdan istedim. O da sağ olsun beni kırmayıp aldı. Yani Fatma anamız Ali Efendimiz'e sormadan sokağa çıkmazmış. Bu davranışı pek çok uygulamıyorum ama çok da üzülüyorum. Aslında ben de Fatma anamız gibi olmak isterdim.
E Hazreti Fatma yemeğini hep fakirlerle paylaşırmış. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tabii canım, yedirmem mi? Haftada bir gün arkadaşlarla toplanıyoruz. Börekler, çörekler, pastalar, hı? Yapı dualarla yiyip içiyoruz. Tabii bunları yaparken Fatma anamızın eliyle demeyi unutmuyoruz. O zaman evin bereketi artmış oluyor.
Peki ben öyle söylemek istememiştim. Benim söylemek istediğim şey, fakirlere yardımcı oluyor musunuz?
Fakir mi ayol bu zamanda, fakir mi kalmış? Bizim çevrede hiç fakir yok vallahi. Abi de unutuyordum, yarın türbeleri, camileri gezeceğiz. Çok sevapmış. Ee, Fatma anamız da camiden hiç çıkmazmış ya zaten.
Teşekkürler ederiz. Affedersiniz, biraz konuşabilir miyiz?
Hangi konuda?
Hazreti Fatma hakkında.
Ee, ben öyle birini tanımıyorum ama isimden bayan olduğunu tahmin edebiliyorum. Bir dakika, bir dakika, ben feminist bir kadınım. Ben size ilk önce şu soruyu sorayım. Bu Hazreti Fatma dediğiniz kadın, kadın haklarıyla ilgili bir iş yapmış mı? Kadın erkek eşitliği hakkında neler söylemiş? Hangi özgürlük için savaşmış? Siz ilk önce onun cevabını verin.
E Hazreti Fatma Peygamber Efendimizin kızıydı. Elbette tüm haksızlıklara karşı gelen biriydi.
Onu bilemeyeceğim ama İslam'ın kadına bakış açısını biliyorum. İkinci sınıfa tanış olarak giriyorlar. Giyimde de mirasta da ve kapanıp kalıyorlar. Batı'da kadınlar öyle mi? Özgür, özgüvenli, kendi ayaklarının üzerinde duruyorlar. Kadın mutlaka çalışmalı, erkekleri bu dünyayı dar etmeliyiz.
Ailenizde erkek var mı?
Aa, olmaz mı? Kahrolası babam ve abilerim var.
Peki.
Peki siz çalışıyor musunuz?
Sadece bayanların olduğu bir iş arıyorum ama üç senedir bulamıyorum. Bu ne ya? Erkekler karınca sürüsü gibi her yerde bitmiyorlar.
Onlar da erkek değil mi? Bence siz bu düşüncenizle orada durmamalı, evi terk etmelisiniz.
Siz benimle röportaj yapmıyor muydunuz? Konumuz Hazreti Fatma değil miydi acaba?
Bakıyorum da Hazreti Fatma'yı ne çabuk benimsediniz.
Ee, şey, bayan olduğu için hakkında bir şeyler öğrensem fena olmaz diye düşündüm. Ama siz bana Hazreti Fatma feminist olur mu diye sorsanız ben size çok güzel cevap verirdim.
Buyurun dinleyelim o zaman.
İlk önce peygamberin kızıyım diyerek birçok üyesi olan dernek kurardı. Oradan aldığı aidatlarla benim gibi düşünenlere, erkeklere bu dünyayı idare et- etmeliydi. Keşke bu asırda yaşasaydı, keşke.
Size ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Teşekkürler ederiz. Pardon, pardon hanımefendi. Biraz konuşabilir miyiz?
Hangi konuda?
Hazreti Fatma ile ilgili
Ha, tabii buyurun.
Hazreti Fatma kimdir desem?
Aa, bir dakika. Hazreti Ebubekir'in kızı değil miydi?
Hayır değil, Peygamber Efendimizin kızı.
Aa evet evet ben Ayşe annemizle karıştırdım pardon. Aslında karıştırdığıma bakmayın. Ben dini bütün birimdir. Yanımla yaptım mesela.
Öyle mi? Allah kabul etsin.
Ay evet çekerim ama bu gidişimden hiç memnun kalmadım.
Neden?
Ya bir kere sıcak mevsimde gitmişim ayol. Piştim vallahi. İnsan ne gezdiğinden bir şey anlıyor, ne yediğinden ne de içtiğinden. İnsan sıcaktan doğru dürüst alışveriş bile yapamıyor. Sözde beş yıldızlı otelde kaldık. Ama nerede Bulgaristan'ın beş yıldızlı otelleri? Ayol orada. Hem biliyor musun? Bu benim beşinci umrem. Bulgar şirketleri konusunda neredeyse uzman oldum.
Peygamber Efendimizin kızı Hazreti Fatma'nın yaşadığı yerleri çokça görme fırsatımız oldu o zaman.
Ay evet, o mübareklerin yerlerini ziyaret etmeyi nasip etti Allah'ım. O mübareklerin içtiği zemzem suyundan beş altı bidon getirdim. Eşe dosta dağıttım ayol, sevaptır. Hem hediyeler de aldım.
Demek çok alışveriş yaptınız.
Bak hediyelik malzemeler güzeldi Allah için. Parasından hiç kaçmadım. En kalitelerinden hem markalarından aldım. Güzel kıyafetler de vardı. Hepsini hepsinden aldım. Yaslıca bırak da püfür püfür giyineceğim. Şimdi bu özelliği kalmadı ayol. Herkes gidiyor umre. Sokakta kaç kişiyle pişti olduğumu biliyorum oradan aldığım kıyafetlerle.
Anlıyorum hanımefendi. Peki bir soru daha sorabilir miyim?
Ha tabii oraya konuşmaktan mutluluk duyarım.
Yo, aslında ben Ümre ile ilgili değil de konumuzla ilgili bir soru soracaktım.
Ee, konumuz neydi pardon?
Hazreti Fatma.
Hazreti Fatma, anamız işte ayol, çok dua ettim umrede. O mübareklerin yüzü suyu hürmetine kızıma hayırlı bir kısmet. İnşallah kriz meriz deyip dururlar ayol, çok korkuyorum. Allah beyimin kazancını arttırsın, arttırsın ki daha çok umre yapabileyim değil mi?
Evet, teşekkürler ederiz.
Affedersiniz, biraz konuşmamız mümkün mü?
Tabii buyurun.
Hazreti Fatma'yı tanıyor musunuz?
Peygamberimizin bir şey oluyordu ama tam bir fikrim yok. Yani annem de Fatma anamız diye bir şeyler söylerdi ama şu anda hatırlamıyorum. Sahi kim Hazreti Fatma?
Peygamber Efendimizin kızı.
Aa evet öyleydi değil mi? Vallahi ne yalan söyleyeyim, hakkında pek bir şey bilmiyorum. Aslında ben çok okurum kadınların eserlerini, hayatlarını. Ayrıca sinemaya da bayılırım. Hazreti Fatma'nın hayatı filme çekilseydi kesin kim olduğunu bilirdim.
Öyle mi? O zaman Hazreti Meryem'in hayatını anlatan filmi kesinlikle izlemişsinizdir.
Aa evet, çok uzun bir filmde arkadaşım da vardı orada.
Ay şekerim, sınavlardan dolayı izleyemedik.
Anlıyorum hanımefendi. Peki bir soru daha sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Peygamber Efendimizin eşi yani Hazreti Fatma'nın annesinin adını biliyor musunuz?
Hazreti Ayşe miydi?
Hayır değil.
Aa evet, onun çocuğu yoktu ama değil mi? O zaman kesin Hazreti Hatice'dir.
Bildiniz, bravo.
Eh ne de olsa akıllı ve kültürlü bir bayanım ama değil mi?
Kültürümüzün daha da artması için cinsine teşekkürler ederiz. Affedersiniz, biraz vaktinizi alabilir miyim?
Tabii.
Hazreti Fatma ile ilgili bir röportaj gerçekleştiriyoruz. Katılmanız mümkün mü?
Tabii buyurun.
Hazreti Fatma deyince sizin aklınıza ne geliyor, sizi neyi çağrıştırıyor?
Hmm, Hazreti Fatma. Hazreti Fatma bana vakar ve kanaatı çağrıştırıyor.
Neden vakat ve kanaat?
Çevremizde gördüğümüz örnekler bana o gizli insanı, o peygamber kızını hatırlattı.
Nasıl yani?
Dediğim gibi çevremize baktığımızda etraf çok değişmiş. Ne anne anne gibi, ne çocuk çocuk gibi, ne dost dost gibi. Herkeste bir dünya telaşı, böyle bencilleşme. Hani derler ya, karanlığın yarında nur belli oluyor diye. İşte bu asırda Hazreti Fatma'nın yokluğu daha da çok hissediliyor.
Peki başka neler söyleyebilirsiniz?
Hazreti Fatma çok gönüllü bir şahsiyet.
Evet, peki bir nasıl yani?
Dediğim gibi çevremize baktığımızda etraf çok değişmiş. Düşünebiliyor musunuz? O peygamber kızı Vaki'nin evinde Vaki'yle büyüdü. O hem merhametin bahçesi hem vakanın temsilcisi.
Evet, e peki biz Hazreti Fatma adına, biz Müslüman kadınlar bu hayatımızda ne yapıyoruz ya da neler yapmalıyız?
Hmm, esas soru bu değil mi? Biz mümin hanımlar ne yapıyoruz? Öncelikle biz Müslüman hanımlar ya kendimizi evlerimize kapattık ya da kadın hakları adına feministler gibi hareket etmeye başladık.
Güzel şeyler dediniz. Teşekkürler. Nasıl yani, affedersiniz?
Allah rızasını bir tarafa bıraktık. Düşünün, kendi yavrumuzu bile emzirmeye mecbur değiliz dedik. Aşağılık kompleksler içinde kendi değerlerimizi tamarruar ettik. Hazreti Fatma'nın hayatı bizim için çok güzel bir örnekti ama biz o ne kendi hayatımızda taşıyabildik ne de çocuklarımızın kalbinde.
Güzel söylediniz, teşekkürler doğrusu.
Şey, e, sizin neslinize bir iki şey söylemek istiyorum. Konuşmamdan da anlamışsınızdır. İçim çok dolu. En azından benim için bir sesleniş olacaktır.
Buyurun.
Çok sağ olun, teşekkür ederim. Duyuyor musunuz dünyadan gelen sesleri? Fatmalar, Hüseyinler, Zeynepler orada, oralarda. Seslerine kulak verin. Fatma'yı, Hüseyinleri kaybettik. Oysa nesilden nesile artmalıydı sayıları. Aramızda olan Fatmaları ya da kaybettiklerimizi gören var mı? Yoksa onları da gökyüzündeki birer yıldıza mı dönüştürdük? Tamam, her birimiz birer Fatma olamıyorsak onun bir erdemine de mi sahip olamadı benliğimiz? Cömertliği bende, fazileti sende, merhameti kızında, vakarı oğlunda. İşte o zaman Fatma'nın izlerini taşıyan bir hayat olurdu yaşadığımız. Duam odur ki Hazreti Fatma'nın sevgisi bizi Resulullah'ın şefaatine ve Allah'ın rızasına ulaştırsın.